Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta bazı işinize yarayacak komutları göstereceğiz. Daha çok bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdi ha, bu arada başka bir P U B G gibi bir ses geliyor olabilir. Bir de bir başka bir ses de geliyor olabilir. Çünkü televizyon açık. Yanında da bir de Ro- Roşat abim Keredeşe Team'dan dan P U B G videosu izliyor. Bu yüzden böyle başka sesler geliyor arkadaşlar. Ve görünüşe göre Mucize Doktor açıldı. Yani Mucize Doktor'un sesi hepsi. Kaç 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 kaç. Tamam. Şimdi of keşke ölümsüz olsaydık. Of keşke ki ölümsüz olsaydım, uçabilseydim diyen arkadaşlarımız. Minecraft'ın benim gözümde en büyük ve en güçlü ne hilesini öğreneceğiz benim gözümde. Bu en güçlü hile. Evet. Game Mode bir ya da C ya da ya da Creative. İşte bir şey yazacaksınız işte C. Ben bir yazacağım. Gördüğünüz gibi ölümsüz oldunuz. Yaratıcı da oynuyorsunuz. Uçabiliyorsunuz. Hiçbir yaratık size saldıramıyor. Saldırsalar da canınız olmadığı için ölmüyorsunuz. Ve elinize, envanterinize gelen bir şey sonsuz oluyor. At-, böyle aldığımızda altmış dört olarak gözüküyor. Ama burada sonsuz. Mesela altmış dört tane üst üste koysanız da bitmez. Böyle çok güçlü bir hile. Ve modsuz arkadaşlar, tamamen. Tamamen modsuz. Şimdi. Şimdi diyelim ki ev yapıyorsunuz. Ma şeyiniz bitti. Eşyanız bitti. Ya da cam istiyorsunuz. Kum pişirmekle zaman kaybetmek istemiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Give at p ya da kendi isminizi yazabilirsiniz at'ten sonra. Hatta at'i boşluk da yapabilirsiniz. Mesela şöyle. At p mesela. Şimdi diyoruz ki mesela cam istiyorsunuz. Glass.
Böyle böyle glass. Gördüğünüz gibi bir cam ögesi verildi. Ama hayatta kalmadıysanız, yani Game Mode birde değilseniz, sayı ne kadar, mesela iki tane mi cam istiyorsunuz? Hop e, glass'tan sonra iki yazacaksınız. Mesela bir tane e, yaratıcıda alınamayan bir item var. Hava adlı bir item. Ama onu hala çözemedim. Ne koyuyorsunuz, ne envanterinizde gözüküyor. Bir de başka bir tane daha var. Barrier adlı bir şey. Görünmez blok. Evet, bir barrier yazarsanız size görünmez bloktan verecektir. Yine sayısını yazabilirsiniz. Böyle. Böyle blok var. Elinize başka bir şey aldığınızda hop görünmüyorlar. Ama bunu aldığınızda envanter. Ama bu sadece yaratıcıda oluyor. Yani mesela hayatta kalmadan bunu elinize alırsanız görünmez bloklarınızı göremezsiniz yine. Sadece yaratıcıda görebilirsiniz. Şimdi bunları bir silelim hatta. Ya da boş ver kalsınlar. Give bir de komut bloğu da var arkadaşlar. Komut bloğu filan. Give bir. Ama bilgisayarlarda Give P'den sonra Minecraft iki nokta üst üste diyeceksiniz arkadaşlar. Benim bildiğim öyle. Command. Evet. Karşınızda böyle farklı farklı ezan okunuyor arkadaşlar. Cami eve yakın olduğu için. Komut bloğu minecart'ı da mı varmış? Ben minecart'ı kartı alacağım. Mine. Evet. Ama ray almamız gerekiyor arkadaşlar. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Ray alalım. Hemen ray aldık. Ray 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 ray. Evet. Aldık. Bunu da böyle koyduk. Aa, farklı farklı çıkabiliyor. Farklı farklı çıkabiliyormuş galiba. Yok, sadece aynı çıkıyor.
Aynı çıkıyor. Sadece yinele çıkıyor. Ana, sadece yinele çıkıyormuş arkadaşlar. Ana, biraz kötü olmuş. Keşke normal komut bloğu da olsaydı. Bir de yine zincir de olsaydı keşke. Neyse, başka bir komutumuza girelim. Oyunumuz bug'a girdi. Çok güzel bir şekilde. Parkur yapabilir miyim acaba? İyi, iyi. Ne kadar kolay bir parkur. Aa, bu kadar zor parkur olamaz. Hile. Aha, hileyi severim. Neyse. Evet, başka bir hilemize daha dönelim arkadaşlar. Ne habersiniz? Mesela diyelim ki Give P'den yatak alacaksınız. Bed yazacaksınız. Kapı da alabilirsiniz. Birden fazla şey alabilirsiniz arkadaşlar. Mesela diyelim ki ölme öl, öyle öyle yani illa dünya oluşum şeyinden envanteri koruyuyu açmanıza gerek kalmayacak öldükten sonra. Çünkü bu komut sayesinde öldükten sonra eşyalarınız geri gelecek. Hemen game rule keep inventory true böyle yazdım. Keep inventory. Şimdi kill çekelim. Bunların hepsi envanterimizde kalır. Neyse, boş ver. Sonra da keep inventory'den çıkmak için aynı komutu yazıyorsunuz. Game rule keep in, ama bu defa false. False yani false. Böyle yazıyorsunuz ve keep inventory'den çıkıyorsunuz. Böyle. Diyelim ki yatağınız yok. Give P'den de yatak almak istemiyorsunuz. Ve koyun bulamıyorsunuz. Ne yapacaksınız? Gideceksiniz. Yani tabii ki bu sadece yeniden oluşum noktanızı ayarlamak içinse. Uyuyamazsınız bu komut sayesinde ama en azından yeniden oluşum noktanız ayarlanır. Bir noktaya gidin arkadaşlar. Ben burayı seçtim. Bir noktaya gidin arkadaşlar. Orada slash Slash spawn point. Ama birleşik olacak. Boşluklu koyarsanız olmaz. Saymaz oyun. Spawn point yedik. Çocuk Steve oluşum noktasını yedi yüz otuz üç yetmiş iki on üç olarak ayarla. Şimdi ben ölürsem hemen bir kill çekelim hızlıca. Yani bunda da ölünüyor ama dünyadan düşerseniz ölmezsiniz Game Mode birde. Geri dünyanıza geri dönersiniz. Neyse hemen diyelim ki ne diyeceğiz biliyor musun? Ay ne dedim? Ay, <laughs> kafam karıştı. Kill. Varlıkları oyuncular yaratıklar gibi öldürür. Aa, ben game mode'da olduğum için kill çek kill işlemiyor galiba. Ya da hilelerim etkin değil olmadığından. Ya gitme, gene lag'a girdi oyun ya. Başka bir komutumuz var mı? Bakalım. Komut komut başka senden var mı komut? Ha, difficulty var. Fill de var ama ben filli pek bilmiyorum. Ha, summon da var, doğru. Hemen summon. Mesela Ender ejderhasını dünyanıza mı çağırmak istiyorsunuz? Hemen summon Minecraft. Ben Android kullanıyorum. Minecraft yazmam gerekiyor. Minecraft Ender Dragon Dragon yani ejder. Bakın Ender ejderhası şu anda oyunum kasıyor. Başka yaratıklar da çağırabilirsiniz Ender ejderhası dışında. Bakın Ender ejderhası kaçtı. Dünyayı karıştırmaya. İnşallah köy bulamaz. Eğer köy bulursa köylüleri ve golemini mahveder. Evlerini de. Bu da benim bildiğim herhalde Wither'dan daha tehlikeli ve güçlü. Ne en de bunu öldürmeniz çok zor arkadaşlar. Ama dünyada daha kolay. Ama hep uçuyor ya. Uçamazsanız onu şey yapamazsınız. İlla size saldırmasını bekleyeceksiniz. Neyse. Bir de difficulty var.
Evet. Difficulty. Zorluk seviyesini ayarlar arkadaşlar. E easy yani kolay. H hard yani yani zor. N normal. Normal. P peaceful yani. Mesela P dedik. Peaceful olarak ayarlandı diyor. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu tarz videolar dediğim gibi videolarımı beğenmeyi sakın unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bye bye. Bir de çoğunuz kanalıma abone değilsiniz arkadaşlar yani. Lütfen bir kontrol edin. Abone ol, di, olmayanlardansanız abone olup çana tıklayınız.